Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir hafta ve yeni bir programla bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu hafta e, dün sektörümüzün en önemli sivil toplum kuruluşlarından Reklamcılar Derneği'nin e, kırkıncı olağan genel kurulu gerçekleşti. Ve e, buradan yeni kurulumuza e, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aynı zamanda da e, T B W A İstanbul C E O'su sevgili Burcu Özdemir'i de tebrik ediyoruz. E, yeni dönemin başkanı seçildi kendisi. E, her zaman destek olmaya devam edeceğiz. Ne lazımsa buradayız diyoruz. Bugün de aynı zamanda tabii e, T B W A e, ve MediaMarkt bizlerle beraber konuşacağımız çok önemli konular var. MediaMarkt'ın Türkiye'deki aslında başarı grafiği, e, uzun yıllardır ülkemizde hizmet veriyor olması ve bunun yanında yapılan iletişim çalışmalarını temsilen de Kreatif Ajansı ile beraber stüdyo konuğumuz. Hemen konuklarıma geçmek istiyorum. MediaMarkt Türkiye Pazarlama, Kurumsal İletişim ve E-Ticaret Direktörü sevgili Tolga Ünvan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve T B W A İstanbul Genel Müdürü Tuğyan Çelik, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malum müdavimlerindensiniz zaten programın.
Teşekkür ederim.
Bugün de keyifli bir program olacağını düşünüyorum. Çünkü e, yapılan işler, hayata geçirilen projeler, özellikle MediaMarkt'ın sürdürülebilirlik tarafındaki o vizyoner e, çalışmaları da ilgimizi çekti açıkçası. Sağ olun, sizler de kırmadınız, geldiniz.
Sağ olun.
Tolga Bey, isterseniz e, MediaMarkt'ın Türkiye'deki bu başarı hikayesi dediğim programın başında da söylediğim noktada, yani şu anda aslında e, global olarak e, bildiğim kadarıyla Türkiye'deki e, en önemli e, konumdasınız diye düşünüyorum.
Evet.
E, ve çalışmalarınız da hızla devam ediyor.
Doğrudur.
Sizin şu anda e, Türkiye'de kaç yıldır varsınız ve e, birçok marka da geldi gitti tabii. Hepsini de e, takip ettik zamanda. Bu başarının sırrı nedir diye bir sorayım. Ondan sonra detaylara inelim diyorum.
Tabii ki. E, iki bin yedi senesinde Ümraniye mağazasıyla başlayan bir e, aslında hikayesi var e, MediaMarkt'ın. on yedi sene olmuş. Bu dönem içerisinde birçok farklı alanda perakendeci uluslararası geldi gitti ama MediaMarkt bunlardan en kalıcı olanı oldu e, diyebiliriz.
Tabii.
E, genel anlamda e, Avrupa'da bugün on bir ülkede bulunan ve Avrupa'nın en büyük elektronik perakendecisi konumunda e, G F K datalarına göre e, MediaMarkt. Bununla beraber Türkiye'de de pazar lideri e, konumundayız. Bu hem tüketicinin hem de paydaşlarımızın bizi tercih ettiğini gösteriyor. E, bununla beraber bulunduğumuz MediaMarkt grubu içerisinde son dört yıldır en hızlı büyüyen ülke konumunda Türkiye. E, bu da tabii bizlere gurur veren e, bir şey. E, bunu yaparken de e, birçok yeniliği sürekli olarak müşterilerimize sunmak, özellikle de deneyim alanında e, iyi e, işler ortaya koymaya e, çalışıyoruz. E, Türkiye'de şu anda doksan sekiz mağazamız var.
Tabii bununla beraber tüm Türkiye'ye ulaşan bir de online mağazamız e, var.
Evet.
E, her sene beş ila on mağaza arasında bir e, mağaza açılışı yapıyoruz Türkiye'de. E, bu da bu büyüyen organizma içerisinde aslında MediaMarkt'ın Türkiye'ye ne kadar önem verdiğini, Türkiye'ye yatırım yapan bir yabancı kuruluş olduğunu da e, ortaya koyuyor. E, Türkiye'den kazandığını e, Türkiye'ye yatıran bir e, şirket MediaMarkt. E, bu anlamda da büyümenin tabii ki e, önemli bir gücü e, konumunda. E, son olarak da şunu söylemek isterim. E, biz elektronik perakendecisi ve lider elektronik perakendecisi olmaktan başka bir kimliğe doğru bürünmek için bir yolculuğa çıktık iki bin yirmi bir senesi itibariyle. Global olarak şirket kendini deneyim şampiyonu olmak konusunda bir vizyon belirledi. Ve e, bunun içinde sadece bir perakendeci ya da satış e, kurumu olmaktan çıkıp müşterinin hep yanında deneyimli olan bir stratejiye doğru döndük. Dört önceliğimiz var bu anlamda. Çalışan deneyimi, alışveriş deneyimi, kullanım ve kullanım sonrası deneyimi ve en son olarak da sürdürülebilirlik, yani çevre ve sosyal alanda yarattığımız etkiyi bir toplam deneyim olarak değerlendiriyoruz. Bunu da müşterilerimize anlatmak için e, bir buçuk sene önce yepyeni bir iletişim kampanyasına başladık. Avrupa'da Let's Go olarak başlayan bu e, kampanya daha sonrasında Türkiye'de e, T B W A ile beraber e, lokalleştirerek çok daha başarılı bir noktaya geldi e, diyebilirim. E, bugün müşterilerimizi bu anlattığım deneyim dünyasını bu iletişim kampanyasıyla sunmaya çalışıyoruz.
Vallahi ağzınıza sağlık. Ee, çok hızlı bir giriş oldu. Şimdi tabii e, Türkiye'ye birçok markanın uyarladığı e, işler oluyor. Fakat sizinkisi hani uyarlamanın biraz ötesinde, hani bu kadar doğal bir şekilde daha gerçekçi bir uyarlamanın ötesinde bence. Çünkü hani direkt alıp e, çevirilerle hayatımıza giren reklamlar da var. Sizinkinde biraz daha hani lokalizenin hakkını vermiş olarak görüyoruz. Burada da e, Tuğyan Bey'e e, sözü vereyim.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Çünkü tam zamanı konseptiyle e, programımız öncesinde de konuşuyorduk sizlerle beraber. Yani bugün sürdürülebilirliği konuşacağız ama burada yaptığınız tam zamanı iletişim, genel iletişim e, tarafında bir dinlemek isteriz.
MediaMarkt, Tolga'nın da bahsettiği bir global bir şirket. Farklı pazarlarda, her bulunduğu pazarda da lider konumunda. Bu bize bir avantaj sağlıyor. Bu bir buçuk yıl önce markanın konumlandırması ve iletişim yapılırken aslında MediaMarkt'ın güzel ve demokratik yaptığı bir şey, tüm pazarlardaki ajanslarını da sürece dahil etti. Hepimiz işin içerisinde yaptık. Belirli bir lider konumunda ajans vardı. Onun çevresinde Let's Go konsepti çıktı. Fakat biliyorsunuz her pazarın kendi dinamikleri var. Biz de Let's Go'yu alıp tam zamanına çevirdik. Burada yeni vizyonumuz deneyim şampiyonluğu üzerine gittiğimizde bir tüketici herhangi bir deneyimi yaşamak istediğinde aslında anında tüm kanallarımızdan tam zamanında anında bizden ürünü tedarik edip deneyimini kesintisiz devam ettirme imkanı tanıyorduk. Fakat lokalize ederken Türkiye'ye uygun görüntüler, bizim buradaki servislerimize uygun görüntülerle, hatta ünlü Ceza ile birlikte bir rap bölümü yapıp orada ürün servislerimizi aldık, bir farklılaşma yaptık. Türkiye tam zamanını dinamik, güçlü, MediaMarkt'ta yakışır bir şekilde lanse ettik.
Bu iletişim ne zaman başladı? Tam zamanı konsepti.
E, iki bin yirmi iki senesi e, işte Ekim, Eylül-Ekim döneminde başlayan bir iletişim. Daha sonrasında da zaten düzenli olarak bunun üstüne giderek e, yani pazarlamada biliyorsunuz zaten sürdür, süreklilik çok önemli bir şey. E, bunun üstüne inşa ederek farklı söylemleri ve farklı hizmetlerimizi ekleyerek yolumuza devam ettik.
Evet. Şimdi tabii e, bugün vesile olan konulardan bir tanesi de en önemlisi işin sürdürülebilirlik tarafı. Şimdi burada birçok insanın hayallerini aslında aracı olduğunuz e, güzel bir iletişim çalışmanız var. Bu TEGV'le beraber e, başlattığınız, daha sonra işin içerisine kadının, eğitimin, gençlerin dahil olduğu, bu konuda çok ciddi fedakarlıklar olarak görüyorum ben bunu. Yaptığınız yatırımlar program öncesinde de konuştuk. E, burada da konuşuyor olacağız. İsterseniz e, hazırladığınız bu güzel filmleri bir izleyelim.
Tabii ki.
Üstüne de konuyu pekiştirelim diyorum.
Zehra'nın hayali başarılı bir mühendis olmak. Onun hayallerine giden bu yolda biz aracıyız. Ahmet'in hayali ise yazılımcı olmak. Onun bu yolculuğunda biz aracıyız. Ayşe'nin hayali geleceği en güzel renklerle aydınlatmak. Onun rengarenk dünyasında biz sadece aracıyız. Onların her zaman birbirinden güzel hayalleri var. Bizse bu yolda sadece aracıyız ve bugün eğitimle daha iyiye gidiyoruz. Olarak TEGEV'le birlikte harekete geçiyor, Ateş Böceği mobil öğrenim birimlerimizle dört yıl boyunca depremden etkilenen şehirleri gezerek yirmi binden fazla çocuğa ulaşmayı hedefliyoruz. Farklı alanlarda çocuklara eğitimler veriyor, onların hayallerine ulaşmasında aracı oluyoruz. Depremin ilk anında başlattığımız yardım çalışmalarını bugün de çocukların eğitimine destek vererek sürdürüyoruz. Hep birlikte eğitimle daha iyiye.
Bu sahaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Biz büyük bir emek ve büyük bir başarı görüyoruz. Pırıl pırıl kız çocuklarımızı görüyoruz. Performansıyla göz dolduranları, bugünden geleceği yazanları görüyoruz. Ve tabii ki tarih yazanları görüyoruz.
Biz bu sahada altı kişi olsak da aslında milyonlarca kadınız. Ve hepimiz aynı takımdayız.
Kadınların her başarısının en büyük taraftarıyız. Olarak son teknolojilerimizle kadınları tüm sahalarda destekliyoruz.
Evet, hayallerin aracı olmak ne kadar değerli yaptığınız işlerle bunu görüyoruz. Tüylerimiz diken diken oluyor vallahi işin içine dahil olduğumuzda. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, sözü size vereyim sürdürülebilirlikle ilgili lütfen.
Tabii ki. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi sürdürülebilirlik artık birçok kurumun D N A'sına girmiş vaziyette. Yani mış gibi yapılamayacak kadar önemli bir e, konu gerçekten.
Evet.
E, bizim de bu anlattığım stratejik e, deneyim yolculuğumuzda önemli bir ayak, sac ayağı da aslında sürdürülebilirlik. Biz bunu e, sadece bir proje değil, bütün iletişime ve bütün yaptığımız işlere yansıyacak bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz stratejik olarak. Ve e, ben bugün tabii ağırlıklı olarak göstermiş olduğum sosyal alandaki e, bu iki projeye e, değineceğim. Bunun haricinde çevre alanında da, yönetsel alanda da yaptığımız bir sürü çalışma var. E, biliyorsunuz geçen sene maalesef çok üzücü e, ve ülkemiz için yıkıcı bir deprem yaşadık altı Şubat'ta. E, hemen ardından birçok kuruluş gibi biz de anlık ihtiyaçları karşılamak üzerine odaklanarak yardımlarımızı ilettik. Ama e, daha sonrasında baktığımızda bölgenin yeniden tahsis edilmesi e, ve orası için en önemli ne olabilir diye baktığımızda biz kendi çalışanlarımızın arasında bir anket yaptık ve gönülde yatan nedir, gerçekten organizasyonca inandığımız şey nedir diye bir anket yaptık ve eğitim çıktı. Ee, Bunun sonrasında Türkiye'de önde gelen sivil toplum kuruluşlarıyla konuşup projelendirdik ve e, daha sonrasında da e, Türkiye Eğitim Gönüllüleri e, Vakfı'yla bu projeyi hayata geçirmeye karar verdik. Eğitimle Daha İyiye projesini hayata geçirmeye karar verdik. E, Ve bunun için ciddi bir fon sağlanması gerekiyordu. Genel merkezimizle de beraber anlaşarak iki milyon euroluk, hiçbir kısmı iletişime değil, hepsi tamamen sahaya harcanacak bir eğitim yardım fonu oluşturuldu. Ve bundan da projemizi örmeye başladık. Eğitimle Daha İyiye projesi T G V ile beraber yaptığımız MediaMarkt'ın global anlamdaki en büyük uluslararası e, sosyal yardım e, projesi konumunda şu anda. on ve evet, proje dört yıl minimum sürecek şekilde tasarlandı.
Ve kalıcı da bir proje yani bu. Gelip geçici değil yani.
E, bölgedeki öğrencilere ulaşabilecek dört tane eğitim, tam teşekküllü eğitim tırı, ateş böcekleri diyor e, T G V ekibi bunlara.
Evet.
E, farklı temalarda e, e, uzmanlıklar sağlıyor. E, ve bunu dört yıl boyunca o bölgede yirmi dört bin e, çocuğumuzun eğitimini etki edecek şekilde bir planla işletmeye başladık. E, bugün izlediğimiz filmlerden biri onun filmidir açıkçası ve çok da güzel bir kreatif fikirle aslında hem yaptığımızı biraz göstermek hem de başkalarına da ilham olarak bu tarz programların Türkiye'ye yayılmasını sağlamayı hedefledik.
Aracı olmak yani.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Adeta Tankut Bey brief'i verdiniz. <laughs> Diyerek.
Evet.
Kolay müşteriyiz. Güzel brief veriyoruz.
Genelde öyledir yani. E, gelmiş, kılçıkları ayıklanmış, önümüze gelir. Olur ya, bana dokunmak kaldı gol atmak için diyebileceğiniz bir kampanya. İletişim.
Yani çok keyifli gözüküyor yapılan, yani işin prodüksiyon tarafında da tabii her şeyi yansıtıyor olabilmek ayrı bir kabiliyet gerekiyor. Ama o kadar değerli bir yatırım ki bu ve büyük bir fedakarlık diye görüyorum bunu açıkçası. Yani e, farklı farklı birçok dalda eğitim veriyor olmak ve bunun mobil bir şekilde, değil mi, ihtiyacı olan yerlerde bulunur.
Evet, bütün bölgeyi geziyor. Ee, şu ana kadar bu arada Ekim ayında biz okulların açılmasından biraz sonra başladı.
Nasıl gidiyor?
Ee, şu ana kadar e, dört şehir gezdik. Bunların farklı ilçelerini geziyoruz tabii. Gittiği yerde kalıcı oluyor genelde ünite. E, o okuldaki iki ila e, pardon ikinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar olan bütün öğrencileri bir e, tedrisattan geçiriyoruz. E, iki bin öğrenci e, şu ana kadar eğitimini tamamladık e, T G V ekibiyle beraber. Bu arada çok iyi çalışıyoruz. Ben T G V ekibine de buradan teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten yan yana çalıştığımız e, bu projenin e, parçası hissettiğimiz bir iş bu. E, bu arada kendi gönüllülerimizi de bölgeye eğitmen olarak eğitip göndermek gibi bir e, iç projemiz var şu anda T G V ile beraber yönettiğimiz, yürüttüğümüz. Reklam filmimizde de bu arada e, çocuklarımızı gördük. Önümüzdeki dönemde inşallah kendi çalışanlarımızı da göreceğiz.
Yani ne kadar güzel değil mi? Yani bir fayda sağlıyor olmak aslında ve bunun e, yani <laughs> reklam değil de hani iletişimini yapıp teşvik etmek diğer markaları da çok değerli, yani çok kıymetli diye düşünüyorum açıkçası. Bir de bunun yanında tabii kadına verdiğiniz e, önem var.
Kesinlikle.
Yani eğitim, gençlik dedik, e, çocuklar dedik. E, bunun yanında da hazırladığınız, izlediğimiz filmler arasında bir e, kadın çalışanlarınızın da olduğu hatta e, filminiz var.
Doğru.
En önemli başrolü de tabii milli voleybolcumuz, e, kaptanımız üstlenmiş gözüküyor.
Evet.
Biraz onu da dinleyelim sizden.
Tabii ki. Ee, bizim sosyal alandaki ikinci büyük projemiz de aslında e, sosyal sorumluluk projesi olarak e, kadınla fırsat eşitliği sağlayarak hani Türkiye'de her alanda ön plana çıkmasına öncülük edebilmek, bu anlamda ilham vermek. Ee, yıllar önce bizim yaklaşık iki üç sene önce başlamış, üç sene önce başlamış olan Kadın Hikayesi, Yarın Hikayesi gibi bir projemiz var. E, bu projenin aslında ana amacı şirketimizdeki kadın istihdamını olabildiğince yukarıya çekmek ve bu anlamda da kadınlarımıza eğitimler, e, şirkette gelişim imkanları sağlamak. Bugün gururla söyleyebilirim ki Türkiye'de kadın istihdamında ilk elli şirket arasındayız. E, üç bin sekiz yüz kişilik bir aileyiz biz. E, sadece ofiste çalışanlar değil, sahada mağazalarımızda çalışan birçok arkadaşımız var. Ve bunun yüzde otuz beşi kadın. Yeni açılan mağazalarımızda yüzde ellisini şart koşuyoruz. Mutlaka yüzde elli seviyesinde kadın çalışan olmalı e, şeklinde. E, bu arada tabii yönetim tarafından da örnek vermek gerekirse benim de parçası olduğum icra komitemizin yüzde kırkı kadın. Hani bu anlamda da e, sadece lafta değil aynı zamanda uygulamada da buna inanan ve e, destekleyen, bunun arkasında koşan bir şirket e, konumundayız. E, tabii ki bunu E, nasıl topluma daha iyi taşırız diye baktığımızda karşımıza önemli bir alan çıktı. E, biliyorsunuz voleybol, kadın voleybolu Türkiye'nin yani açık ara en başarılı, hem kulüpler e, hem de milli takım seviyesinde en başarılı spor branşı.
Tam ona gelecektim. Sponsorluklarınız da var çünkü. Futbolu geçti.
E, <laughs> evet yani e, yani ilham veren bir alan.
Başarı anlamında.
Çünkü e, voleybol e, yani milli takımımız e, çocuktan geçmişten böyle o noktaya getirene kadar çalıştıran bir büyük bir sistem var arkasında. Yani sadece transferle yürüyen bir alan değil voleybol.
<laughs> Doğru.
Açıkçası e, buradaki bu inancı e, ve e, kadının başarısını en iyi gösterebilecek alan olarak orayı gördük ve voleybol alanına yatırım yaparak kadınlarımıza ilham olmayı e, kendimize bir yön olarak belirledik. E, bunun çıktısı olarak ilk adım olarak biz bir geçen sene itibariyle Fenerbahçe Kadın Voleybol takımına bir sponsorluk anlaşması yaptık. E, kendileriyle beraber bu sene güzel bir yürüyüşümüz de var. E, İnşallah daha da uğurlu geliriz önümüzdeki dönemde. Burayı daha da yayıp aslında voleyboldaki ayak izimizi büyütmek ve buranın üzerinden de hem genç kızlarımıza hem kadınlarımıza her alanda başarılı ve lider olmanın e, ne kadar aslında mümkün olduğunu göstermek istiyoruz. Filmimiz aslında bunun bir özeti. E, bir figür olarak e, aslında kabul edip bizle beraber çalışan Eda Kaptan da hem Fenerbahçe'nin kaptanı hem milli takımın kaptanı e, çok önemli bir figür. Bence konuştuğunuzda bunu çok hissediyorsunuz oradaki liderliği ve
Çok.
Heykelini diktik.
e, evet e, yakın zamanda heykeli de dikildi kendisinin.
Gerçekten.
E, çok önemli bir figür olarak e, bu başarıyı ve yapılabilirliği Türk insanına, Türk kadına gösterebilecek bir karakterdi. Sağ olsun kırmadı, bizle beraber bu projeye imza attı ve e, filmimizi Kadınlar Günü e, döneminde biraz da öncesinden de hatta başlayarak biz yayınladık ve bu mesajı geçirebildik diye düşünüyorum.
sekiz Mart'ta yayın. Tabii. Vallahi ellerinize, emeğinize sağlık. Tuğyan Bey, sizin hayata geçen projelerle ilgili söylemek isteyeceğiniz e, konular mutlaka var.
Efendim? Tabii ki olmaz mı? Mutlaka. Mutlaka.
Programımızın böyle son dört beş dakikası içerisindeyken
Kısaca toparlayayım. Şimdi iki projeyi de dinlediniz. Hem T G V hem kadınlar üzerine yapılanı.
çok önemli.
E, dinlerken ben de ilk kez dinliyormuş gibi gene heyecanlandım. İletişimin çok basit bir görevi var aslında burada. Çok güzel bir proje yapılıyor ve sürekli ve tutarlı yapılıyor. O zaman iletişime taşıdığınızda izleyen kişiye heyecan vermeniz lazım. İlham vermeniz lazım ve ne güzel yapmışlar, ben de onun parçası olmak istiyorum. O hissiyatı yaşamanız lazım. İki filme de bakacak olursanız pırıl pırıl gençler, çocuklar gösteriyoruz. Bir şey, tırımız var, o tırımızı gösteriyoruz ve kendimizi çekip aracı olarak konumlandırıyoruz. E, gelip bazen iletişimlerde kendini yok, bunu yaptım, şunu yaptım diye anlatır. Hayır, ben dört yıldır orada olacağım, sürekli olacağım, tutarlı olacağım ve bu hizmeti vereceğim.
Ve hedeflerim var.
Pırıl pırıl insanların yüzüne bir gülümseme koyacağım, onlara destek olacağımı çok net açıklıyoruz. Diğer tarafta Eda'nın zaten sette de göreceksin, onun büyük bir enerjisi var kaptanın. Geldiğinde MediaMarkt çalışanları da bizler de bir anda böyle sanki kırk yıldır birbirini tanıyan insanlar gibi bir birliktelik oldu. Yani aynı ama efendim?
Abi bir de sen de oradaysan enerji, sen de oradaysan diyorum enerji zaten eksik olmaz.
O senin, o senin güzel enerjin.
Ee, ondan dolayı orada birlik, beraberlik ruhunu vermek için gerçek insanlar kullandık, gerçek çalışanlar kullandık. Eda ile birlikte, kaptanımızla birlikte birlikteyiz. Kadın davasında da MediaMarkt arkanızda hissiyatını geçirmek istedik. Bence iki filmin de duygusu yüksek ve enerjisi yüksek oldu. Hatırlanırlığı, bilinirliği ve beğenirliği de dahil olmak üzere.
Evet, filmimizde bu arada kendi çalışanlarımız çalışıyor Eda Kaptan'ın çevresinde. O da bizim için güzel bir aslında çalışanı işe dahil etmenin güzel bir göstergesi oldu.
Gayet öyle. Tabii ki yani hem motivasyon anlamında hem örnek teşkil, teşkil etmek anlamında çok kıymetli diye düşünüyorum.
Çünkü Eda da oynarken kaptan içten ve söylediklerini inanarak ve severek söylüyor. Biz bir, birlikteyiz. Birlikte ve birbirimize bağlanmamız lazım.
Güçlüyüz.
Birlikteyken güçlüyüz hissini çok güzel veriyordu. Böyle bir en sonunda İngilizce tabii huddle yaptılar. Huddle yaptıklarında orada omuz omuza MediaMarkt çalışanı Eda Erdem, diğer çalışanlar, gençler çok güzel bir görüntü yarattık.
Ya, harika olmuş vallahi. Peki e, TEGV'in devam edeceğini biliyoruz. Bu konularda yani hayata geçirdiğiniz iki projenin de arkasındasınız illaki.
Kesinlikle.
E, yeni projeler var mı? Yeni e, sürprizler olur mu e, diye sorayım son söz olarak.
Şimdi her şeyin başında bu e, projelerin devamlılığını sağlamak e, önemli. Arttırarak ve büyüterek götürmek istiyoruz. Hem e, voleybol tarafındaki projemizi hem de TEGV tarafındaki projemiz zaten onu önü şu anda çizilmiş vaziyette e, gidecek şekilde. Bunun haricinde tabii çevre alanında yapmak istediğimiz projeler var. E, bu global anlamdaki e, sürdürülebilirlik konseptinin her alanına bu şekilde de değinmek istiyoruz. Onları da önümüzdeki dönemde hayata geçireceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun ve başarılarınızın devamını diliyoruz buradan.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Ben programı kapamadan önce otuz bir Mart Pazar günü Türkiye'de seçimler gerçekleşecek. Buradan herkesi oy vermeye davet ediyorum. Oyumuzu, hakkımızı gidip kullanalım. En hayırlısı hepimiz için iyisi, iyi sonuçlar olsun diyerekten programımızı sonlandırıyoruz. Bugün biraz sürdürülebilirlik, gençlik ve kadınların istihdamı konusunda da önemli projeleri hayata geçiren MediaMarkt'la ve T B W ile bu konuyu ele almıştık. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları. Hoşça kalın.